Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda masalsı bir ormanın derinliklerinde göğe doğru uzanan gizemli bir kule yükselirmiş. Bu kulenin taş duvarları zamanın dokunuşuyla yosun tutmuş, pencereleri ise güneş ışığıyla altın gibi parıldayan bir mucizeyi saklarmış. Kulede yaşayan Rapunzel, güzelliğiyle ormana huzur, saçlarının pırıltısıyla güneşe neşe katarmış. Uzun, altın sarısı saçları neredeyse kule kadar uzundu ve her sabah güneşin ilk ışıklarıyla birlikte Rapunzel saçlarını tararken orman içindeki hayatı hayranlıkla izlerdi. Bir sabah orman kuşlarının cıvıltısı kuleye kadar ulaştığında Rapunzel penceresini açıp saçlarını aşağıya bırakmış. Altın teller gibi ışıldayan saçları gün ışığında parlamış, rüzgar onları nazikçe dalgalandırmış. Rapunzel'in gözleri ormanın derinliklerinde uçuşan kuşları, açan rengarenk çiçekleri ve dalların arasından süzülen ışık oyunlarını izlerken umut ve hayallerle dolarmış. O özgürlüğü düşler, ormanın gizemli güzelliğine dalarmış. Yıllardır kulede yaşamış olsa da kalbinin en derin köşesinde bir gün özgürce bu ormanda dolaşmayı umut edermiş. Ormanda ağaçların arasında bir hareketlenme olmuş. Rengarenk çiçekler arasında bir prens atını dikkatlice sürerek kulenin yolunu aramış. Prens masalsı bir cesaretle ve hayranlıkla kuleye yaklaşırken altın saçların güneşte parıldadığını görmüş. Ormanın büyülü atmosferinde kuşların kanat çırpışı ve çiçeklerin tatlı kokusu arasında Prens Rapunzel'in yaşadığı kuleye varmış. Atının üzerinde durup yukarı doğru bakmış, Rapunzel'i pencere kenarında bulmuş. Rapunzel ve prensin bakışları buluştuğunda sanki zaman durmuş. Ormanın bütün canlıları bu büyülü anı hissediyormuş gibi sessizleşmiş. Prens cesaretini toplayıp seslenmiş. Rapunzel, Rapunzel, saçlarını bırak aşağıya. Rapunzel heyecan ve umutla gülümsemiş, saçlarını pencereden aşağıya doğru sarkıtmış. Altın teller kule duvarlarından aşağıya doğru dökülerek bir merdiven gibi uzanmış. Prens Rapunzel'in saçlarına tutunarak yavaşça kuleye tırmanmaya başlamış. Ormanın ışığı saçların etrafında dans etmiş, kuşlar sevinçle kanat çırpmış. Kuleye ulaştığında Rapunzel ve Prens göz göze gelmişler. İkisinin yüzünde bir tebessüm, kalplerinde ise yeni bir başlangıcın heyecanı varmış. Kulede ilk kez bir başkasıyla karşılaşan Rapunzel, prensin yanında kendini güvende ve özgür hissediyormuş. Prens ona dışarıda ne kadar büyülü bir dünya olduğunu anlatmış, ormanda dolaşan hayvanları, çiçeklerin arasındaki gizli yolları ve gün batımında gökyüzünü boyayan renkleri tarif etmiş. Rapunzel'in gözleri hayranlık ve mutlulukla ışıldamış. Prens ona yardım etmek istediğini söyleyince Rapunzel'in kalbi umutla dolmuş.
Beraber kule penceresinden ormanı izlerken güneş yavaşça batmaya başlamış. Gökyüzü turuncu ve pembe tonlara bürünmüş, ormanın üstünde bir masal gibi süzülmüş. Rapunzel özgürlüğe ilk adımını atmaya hazırlanırken saçlarını bir kez daha aşağıya bırakmış. Prens onu nazikçe aşağıya indirerek ormanın büyülü dünyasına davet etmiş. Birlikte rengarenk çiçeklerle dolu patikadan yürümüşler. Kuşlar etraflarında uçuşmuş, rüzgar saçlarını okşayarak onlara eşlik etmiş. Ormanın derinliklerinde her şey canlı, parlak ve umut doluymuş. Rapunzel yeni bir hayata adım atarken yanında prensin desteğini hissetmiş, ormanın büyülü atmosferi ona cesaret vermiş. Kule, ormanın içindeki gizemli bir anı olarak geride kalırken Rapunzel ve prens el ele tutuşmuşlar. Her adımda özgürlüğün ve umudun ne kadar değerli olduğunu anlamışlar. Ormanın içindeki canlı renkler güneşin batışıyla birlikte masalın büyüsünü daha da arttırmış. Kuşlar Rapunzel'in etrafında kanat çırparak ona hoş geldin demiş. Çiçekler adeta Rapunzel'in gelişini kutlamak için en parlak renklerini sergilemiş. Masalsı bir anlatımın sıcaklığında Rapunzel'in hikayesi yalnızca bir kurtuluş değil, aynı zamanda umudun, sevginin ve özgürlüğün gücünü anlatan bir destanmış. Rapunzel yıllarca hayalini kurduğu özgürlüğe kavuşmuş ve ormanın büyülü güzelliğiyle yeni bir yaşama adım atmış. Prens ise onun yanında dostluk ve sevgiyle var olmuş. İkisi birlikte ormanın gizemli patikalarında yürürken her adımda yeni bir macera, yeni bir umut bulmuşlar. Ormanın içindeki kule artık yalnızca bir anıymış. Rapunzel'in altın saçları ise ormanda esen rüzgarda nazikçe dalgalanarak masalın büyüsünü sürdürmüş. Gökyüzü güneşin son ışıklarıyla aydınlanırken Rapunzel ve Prens geleceğe umutla bakmışlar. Ormanın derinliklerinde masalların gerçek olduğu bir dünyada özgürlük ve sevgi her zaman var olmuş. Rapunzel'in hikayesi kalplere neşe, hayallere cesaret ve dünyaya masalsı bir güzellik katmış. Ve böylece kulede geçen yalnız günler yerini ormanın içinde umut dolu maceralara bırakmış. Rapunzel'in hikayesi kuşların cıvıltısıyla, çiçeklerin renkleriyle ve güneşin sıcaklığıyla sonsuza dek anlatılmış. Masalsı atmosferde başlayan ve özgürlüğün büyüsüyle devam eden bu hikaye her dinleyenin kalbinde bir umut ışığı yakmış. Çünkü masallar hayallerin gerçekleşebileceğini anlatır ve her yeni gün yeni bir başlangıca kapı aralar. Rapunzel'in altın saçları ormanın büyülü ışığında parıldamaya devam etmiş. Prens ve Rapunzel el ele tutuşup ormanın derinliklerine doğru yürüdüklerinde masalın büyüsü sonsuza dek sürmüş. Ormanın içinde kaybolan kule artık bir efsane. Rapunzel'in özgürlük yolculuğu ise her kalpte yaşayan bir masal olmuş.